Seni anlatabilmek seni Damı halden bilmeze kahpe yalana ardarda arda kaç zemiri Kurt uyur, kuş uyur, zinden uyurdu Dışarıda gürül gürül akan bir dünya Bir ben uyumadım, kaç leylim bağır Hasretinden prangalar eskittim Saçlarına kan gülleri takayım Bir oyana, bir boyana seni bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara Akan yıldıza Bir kibrit çöpüne varana Okyanusun en hızsız dalgasına Düşmüş bir kibrit çöpüne Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin Yitirmiş öpücükleri Payı yok Apansız inen akşamlardan Bir kade Bir cigara Dalıp gidene seni anlatabilsem seni Yokluğun cehennemin öbür adıdır Üşüyorum